Gerçek mi lan acaba ya?
Hadi tek ricam var. Kaldırın. Kaldırtırmayalım yani.
İnce ince yangın yeri hep.
Daha önce de gelmiştim ben Fethiye'de zaten kutlamalara. Her zaman çok keyifli oluyor. İnşallah önümüzdeki sene 5. yıldızı da burada hep beraber kutlamak nasip olur diyorum.
Sahadaki şampiyonluğumuzu her sene olduğu gibi bir şekilde kutlayarak devam ediyoruz.
Yapabiliriz ya. Yarın yarın zirvede.
Çekiyorum.